Hepinize selam dostlar, ben Kaan. Bugün gördüğünüz şekilde Minecraft'ın Survival serisinin yeni bölümüne karşınızdayım. Ve fark ettiyseniz Shader'dayım ve tek başımayım. Şurada da kenar ya, evin arkasına yağmacılar varmış. Birazdan keseriz onları kılıçla. En son bölümde hatırlıyorsanız kaktüs farmını yapmıştık ev tarafından. Hadi gelin o tarafa doğru ilerleyelim. Şuradaydı kaktüs farmımız. Ana! Ana! <laughs> Evet dostlar, bu videoda Harun da var. Şu evi tarlayı yap yaptığımız ve şu arkadaki ağaç kulesinde yapan Harun var. Harun hoş geldin videoya uzun süre sonra.
Hoş buldum.
Sen deveyi yerine bıraksana ya. <laughs> Raider'ları keselim. Ben senin niye yanına biniyorum? Dur. Açtım tamam.
A
Yürü direkt, yürü yürü. Dümdüz yürü. Dümdüz yürü. Hani üstüne çıkıyorsa ha tamam.
Geçti.
İn şimdi, tamamdır. Gel evin arkasına Raider'lar var. Halledelim onları. Dostlar burada bu shader F P S'imi düşürmediği için kullanıyorum. Hani bundan sonra yani videolar büyük ihtimalle bu shader da gelir. Onu da söyleyeyim. Şey geldi. Kötü kehanet iki geldi. İçmeli miyim sence bunu?
Lezzetli mi?
Bilmiyorum. Yarım bar dolduruyormuş. Açıkta dolduruyormuş.
Ah.
Neyse koyalım bunu sandığa. Dostlar işte en son benim hatta soru cevap yaptık burada böyle ben boş boş yürürken. Dostlar şimdi bu bölümde yapacağımız şey şu ki bizim aa, hani bilirsiniz Amerika'da falan böyle programlar var. Bir evi yıkıp yeniliyorlar. Ha işte biz de bu farmı yıkacağız. Su ile şöyle suyla bu elimdekini su olarak düşünün siz. Böyle yıkacağız. Daha büyüğünü daha farklı bir yere inşa edeceğiz. Neden? Artık hani bambu tarzı şeylere ihtiyacım var. Şeker kamışı vesaire. Hani yakıta ne bileyim kağıda vesaire ihtiyacım var. Daha kolaylık olsun diye. O şekilde. Kullandığım şeyleri merak ediyorsanız Discord sunucusunda bana D M'den ulaşarak alabilirsiniz. Niye eklentiler kısmına koymuyorum bilmiyorum. Koyarım belki. Şey değil o kadar. Beklesen şu camları ipeksi dokunuşla kazıyım ben. Dostlar bu videoya bu, bu bölgeye yani şu eski benim çadırın önüne ne yapmamı istiyorsunuz yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi biz farmı nereye yapacağız vesaire, bu eşyalar yetecek mi? Tabii ki de bu eşyalar yetmeyecek ama nereye ve nasıl yapacağımızı gösterelim. Şöyle ki şurada bizim şey vardı, karpuz balkabağı farmı. Ben bunu yakın zamanda bu balkabaklarını da karpuza çevireceğim. Daha verimli olacak. Onun dışında şurada da Iron Golem farm vardı. Bunlara yakın bir yer olarak şöyle düzlemesine iki üç sıra iki sıra halinde yapmayı düşünüyorum. Peki nasıl olacak? Nasıl yapacağız? Şöyle küçük bir gösterim olarak anlatmam gerekirse. Şöyle küreğimi alayım envanterime. Şöyle düzlemesine bir sıra yap. Bunu bu arada an anlatım olarak görün. Bir tarafta şöyle bambular, aynı şekilde karşıda bambular. Ondan sonra e, bu bir tarafa yine şöyle mesela piston, şöyle ittirecek piston. Sonra onu görecek gözlemci falan. Aynı şey karşıya da. Böyle karşılıklı iki sıra dümdüz bir şekilde ta şu yolun bittiği yere kadar yapacağız. Karşılıklı olduğu için zaten aşırı verimli olacak. Ve bir tanesi Büyüdüğünde diğerleri de kırılmış olacak. Belki bu farmı yani suyla değil de normal huni yoluyla iletim yapılabilir. Ne bileyim. Sonra öbür türlü de mesela önünü kapatabilirsiniz. Mesela şöyle. Önü kapalı olur. Şöyle önü kapalı olur. Alta hunili vagon kullanabilirsiniz. Yani bir sürü türü var. Ben hani basit ve hani sizin de kendiniz çok uğraşmadan yapabileceğiniz halini göstereceğim. O zaman bu su kanalını örnek olarak alalım. Bu su kanalından yapalım. Fazla arkaya gitsin istemiyorum. Arkaya başka şeyler de yapılabilir. Başlangıcı hani huni ile eşya toplayacağımız yer şöyle. Şurası olsun. Şuradan huni ile eşyaları toplayalım. Şimdi ben varil koyacağım. Sonradan bunu aşağıya verimli, hani daha depolanabilir hale getireceğim. Ondan sonra tabii bu tek başına yetmeyecek. Neden? Su sekiz blok gidiyor. Mesela burada su bitecek. Buradan devam etmeyecek. Bundan ötürü burayı biz sadece noktalara koyduk. Bunu aşağı doğru indireceğiz sonra. Şimdi boylu boyuna ben böyle kazıyorum. Tam buraya kadar. Arkadaşlar şimdi yapacağımız şey şu sağlı sollu bir bambular bildiğim kadarıyla kuma ekilmiyor. Ha, ekiliyormuş tamam ya. <laughs> Toprak yapalım diyecektim de ekiliyormuş. Harun şimdi sana da ben bambu atayım. Sen de karşı sıraya ek. Al şöyle attım ben sana. Ha, karşı, karşısına ek. Tamam tamam çok iyi oldu. Tamam bu şekilde. Hatta büyümeye başladılar. Dostlar şimdi biz bir yatalım. Hem malzeme ayarlayalım gelelim. Evet dostlar şimdi yeteri kadar ya olabildiğince biz piston ve gözlemci yaptık. Nereden baksanız bir stack artı yirmi tane gözlemci, bir stack artı yirmi on beş tane de piston. Şimdi arkadaşlar şurada bambular büyüdü. Bu bambuların büyümesine fazla kafaya takmayın. Yapacağımız şey şimdi şöyle yanlarından tek sıra halinde tahta döşeyeceğiz. İki tanesinin mantığını göstereyim. Dostlar şu şekilde piston bambuya bakacak. Gözlemci bambunun arkasına geçecek değil. Pistonun arkasına bambuya bakarak pistonun üstüne koyacaksınız. Bu görmesini sağlayacak. Ondan sonra işte arkasına bir kırık taş koyacağız. Kırık taş bol. Ondan sonra redstone koyacağız. Bakın şimdi önden sinyal algıladığı zaman otomatik piston ittirecek. Huni alacak. Oradan da varile ittirecek. Bunu boynu boyuna iki yere de beraber olacak şekilde yapacağız. O zaman dostlar biz döşeyelim pistonla gözlemcileri, tahtaları dahil gelelim. Evet dostlar biz tüm pistonları, onun dışında gözlemcileri, redstone'ları ayarladık. Hatta siz bunu izlediniz. Daha şimdi dostlar şöyle ki bu şekilde görünüyor. Küçük bir örnek göstermem gerekirse şuradaki bambu da alayım. Mesela şöyle bir bambu daha uzadığı zaman nereden baksanız on beş piston birden çalışıyor. Şimdi dostlar bizim yapacağımız şey de şu. Ya daha doğrusu benim yapacağım şey de şu. Ben buradan geçecek suyu ayarlarken, ya çünkü suyu koyacağım, akmayacak sonuna kadar. Mesela şurada duracak. Burada bir blok aşağı indireceğim. Ondan sonra kazacağım. Bu şekilde ilerleteceğim. Bu sıra Harun da farmın dışından eski farm gibi görünecek şekilde bir kısım ayarlayacağız. Ha ben farm açık bir şekilde durmayacak. Etrafı kapalı olacak. Ben şimdi Harun'a yap malzeme atacağım. Ben hani bu kısmı yaparken siz de dışarıdan yapının yapılışını izleyeceksiniz bir yandan. Dostlar şimdi su kaydırağı zaten tamam. Ha böyle item düşecek ve kayacak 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 huniye gidecek. Şimdi yapacağımız şey Bu dış kısımlar görünmeyecek şekilde. Şuradan kütükler koyacağız. Bir kutu gibi. Şurada da iki kütük koyacağız. Şöyle. Harun'a da anlatıyorum. Siz de hani görmüş olun diye arkadaşlar. Sonra Harun çıkalım yukarı. Gel gel yukarı gel. Bir kademe daha yüksek yapacağız. Ondan sonra şu iki kısmı kaplayacağız. Böyle boynu boyuna gidecek. Şu olmayacak. Yanlışlıkla baltayı alamadım. Bir de Harun şu bambuların üstüne ya cam koyacağız ya da açıkta bırakacağız. Bir fikrim yok o konuda tam net. Ha bir de arkadaşlar size güzel bir fikir vereyim. Şimdi mesela bambu çok büyüdüğünde kuma şöyle gidebiliyor. Bunu önlemek amacıyla biz de şunu yapacağız. Bambuların pistonu ittirip kırıldığı seviye. Şu seviyede cam panel koyacağız. Şu ince camdan koyacağız şöyle ikili bir şekilde. Olacak şey de şu olacak. Bakın görün. Çarptı ve direkt suyun içine giriyor. Çarptı ve direkt suyun içine. Cama çarpıp suyun içine gidiyor. Bu sayede farmdaki kaybı da aşırı fazla azaltmış olacağız. O zaman dostlar ben tahtaları Harun'a veriyorum. Tahtaları döşemesi Harun'da, camları ayarlaması bende. Evet dostlar, farmı sonunda bitirdik. Şimdi size farmı göster, zaten gördüğünüz yapılırken ara sıra da gördünüz. Şöyle göstermem gerekirse isterseniz bir shader'ı kapatayım, daha rahat görün. Dostlar şimdi ben zoomlayarak falan anlatayım. Dostlar şimdi bu gözden şu bambuyu gördüğünüz zaman bakın büyüdü, kırıldı direkt. Buradan su yolumuz da geliyor. Su yoluyla geliyor. Buradaki bizim sandık odamıza. Sandık odamız da ikiye ayrılıyor. Bir buraya geliyor, bir buraya geliyor. Tabii öncelik burada. Bir de şu sandıklar da ayrılabiliyor. Eğer ki bu alt iki sandık doldu, günler doldu, bu sandık doldu, bu sandık doldu. O zaman buraya ve buraya gelmeye başlıyor. Ve dostlar şu an bu kadar fazla bambumuz var ve A F K bırakmadım. Onu da belirtmem lazım. Ha peki o sırada ne kadar çok demir birikmiş? Hadi gelin bir bakalım. Dostlar ondan sonra biz bu farm yaparken toplamda neden baksanız üç stack artı kırk dört tane demir birikmiş. Bunlardan da yirmi altı tane demir bloğumuz olmuş oldu. Bu kadar çok da çiçeğimiz var artık. Yani ne yaparım bilmiyorum. O zaman evet dostlar bu video bu kadardı. Gelecek video görüşmek üzere. Kendinize bakın. Kanala abone olur, like atarsınız ve çok mutlu edersiniz. Bye bye.